İnsanları en çok ne bozdu biliyor musun? Sosyal medya. Göstermek. Eşimle harika kahve içiyoruz. İç. İçmiyorsun eşinle. Seyirci istiyorsun sen. Kime göstereceğim bunları? Kime göstereceksin abi sen? Gösterdiklerin evliliğin maneviyatından bir parça alıyorlar. Bununla ilgili o kadar çok bilimsel çalışma yapıldı ki. Şimdi yeni modalar var. Çocuğumla parkta oynuyoruz. Çocuğumla kitap okuyoruz. Çocuğumla beraber geziyoruz. Yap abi, sen çocuğunla yapsana, bizi niye katıyorsun olaya? Gelin gelin bak izleyin bak ben eşimle nasılyım. Seyirci çağırma. Olayın maneviyatını yok ediyor bak. Geçmiş olsun evliliği. Sen kim için evlisin? Millete göstermek için. Bizim yaşlılarımız ne derdi biliyor musun? Oğlum millete gösterme, günahtır falan derdi. Hani yediğini içtiğini. O kadar doğru, o kadar güzelmiş ki. Evliliğini gösterme millete. Güzelliklerini gösterme millete. Ört. Bir örtüyle kapat ya.